Arkadaşlar beni nereye getirdi Bilge? Bakın burada cenaze aracı var, polis var, itfaiye var. Videoyu Bilge'ye rezil etmek için çekiyorum. Baştan da söyleyeyim. Hadi Dilek Su. Sağlık. Bu arada vlog çektiğimi unutmuşum. Vlog çekiyorum. Merhaba Bilge.
Merhaba.
Beni kaç saattir bekliyorsun?
Bir saat.
Saat. Erken geldim. Benim suçum değildi.
Sen geç kaldın.
Bu arada valizim 11 kilo tuttu. Yani artık beni linçleyemezsin.
Neyse. <laughs> Kameraya çıkacağım. Gidiyoruz işte.
Gidiyoruz işte.
Gidiyoruz.
Kitap okumayacaksın tabii ki de, değil mi?
Kitap okuyacağım tabii ki de.
Bana niye söylemedin?
Bunu düşünmen gerek. Var ya gerçekten İzmir'deyim.
An itibariyle inmiş bulunmaktayız.
Çok mutluyum. Yeri
Manyak bu da İzmir'deyim diye mutluyum diye etrafta geziyor. Daha bagajları alacağız.
olsun. Geldik sonuçta.
Yanım bomboştu bu arada. Çok üzdün beni.
Evet. Uyudum ben. Başım ağrıyordu.
Uyudu manyak.
Gerçekten başım ağrıyor.
Bakın Bilge bunu bana verdi.
Namusun gibi saklıyorsun.
Bu artık benim. Bilge Reis buna benim HES kodumu tanıttı. Tanımladı. Artık bu benim.
Aynen.
Şu benim valizim mi? Evet. Sonunda ay kameram bayağı pislenmiş. Durun şimdi sileceğim. Ve tertemiz sonunda havaalanından indik. Bilge'nin dediği üzerine İzban'a binecekmişiz. Eğer erken gelirse erken gidebileceğiz eve. Bilge'nin karnı aç. Annesi börekler yapmış. Benim için de su almış.
Konuşuruz onu ya. Perşembe günü ofiste.
Arkadaşlar beni nereye getirdi Bilge? Bakın burada cenaze aracı var, polis var, itfaiye var.
Herhalde biri intihar etmiş ya.
Kanki güvenliğimiz var mı?
<laughs> Yok tabii ki.
Can güvenliği.
<laughs> Bunu bilerek geldim buraya.
Hayır, bana böyle bir şey söylenmedi.
Yok tabii ki can güven.
Evet, İzmir'den günaydın. Dün şöyle ışık alan yere geçeyim. Dün ben size Bilge'nin evini göstermedim. Ben gerçi göstermemi ister mi onu da bilmiyorum. Şimdi dışarı çıkmak için hazırlanacağız. Önce dışarıda bir kahvaltı yapalım dedik. Bilge beni duyuyor musun? Duymuyor şu an. Saçımı düzleştireceğim. Uzun uzun zamandır saçımı düzleştirmiyorum. Umarım becerebilirim. Aslında çok ihtiyacı da yok ama yine de şöyle şuraları dağınık durmasın istiyorum. Giyindim. Mor pantolonumu giydim. İnşallah patlamaz canım pantolon. <laughs> İlk defa burada giyiyorum. Şimdi maşayı deneyeceğim. Şimdi hadi bismillah. Bence yapacağım ama önce şu kremimi uygulayayım. Şöyle Yves Rocher'den aldım. Hatta birkaç kişide gördüğüm bir saç kremi var. Bunu saçınıza ısı uygulamadan önce kullanabiliyorsunuz. Sadece bir 10 dakika bekliyorsunuz. Daha sonrasında işleminizi yapabilirsiniz. İnşallah bol sürüyorum. Aşkın kanunu yazsam yeniden. İçeride şey falan dinliyor Bilge, twerk müzikleri. Ben <laughs> aşkın kanunu. Allah'ım inşallah saçımı yapmam.
Bayağı düzleştirdim bence. Bunu daha sık yapmalıyım. Düz saçı kendime yakıştırıyorum. Şimdi makyaj yapmaya gidiyorum Bilge'nin yanına. Sanırım ilk defa bu kadar iyi bir vlog çekiyorum. Yani bu kadar iyi sürdürebildiğim deyip dışarıda hiçbir şey çekmeyeceğim büyük ihtimalle. Toplasam bozulur mu saçım? Aslında çok garip duruyor ama beğendim. Güzel. Şimdi nereye gidiyoruz? Bayağı bir yolumuz var değil mi? Çok yolumuz var. Boyoz yiyeceğiz. Erken kalktık ama saat 10. <laughs>
İki tane alacağım, sonra bomba yiyeceğiz ya. Çok midemi şişirmek istemiyorum.
Kahvaltı olarak boyoz yemeye geldik. Ben kıymalı aldım. Bilge patlıcanlı mı aldın? Hı hı. Bilge'ninki de patlıcanlı. Merhaba Bilge. <laughs> Bir de zeytin aldım. Bir de İzmir tulum peyniri aldım. Ben normalde çok severim. Migros'tan falan alıyorduk. İnşallah burada tadı aynıdır.
Köylü oldum.
Kim köylü oldu? Ben mi?
Bizdeki daha iyi sanki.
Aynıdır bence. Su böreği gerçekten özlemişim. Su böreği sever misin? Kıymalı su böreği de güzel ama bu daha güzel, çıtır çıtır dökülüyor. Patlıcanlı nasıl? Güzel. Ben patlıcanlı böreği çok severim bu arada. Özlem giderirken biz de bomba ve bombiş aldık. Şimdi kordona yürüyoruz. Evet, bombiş Alman pastası gibi bir bombaymış. Beyaz çikolatalı olanını aldım. Fiyat olarak hemen söylüyorum. Bir bomba fiyatı 4, bombiş fiyatı 5 TL. Şimdi kordondaki Starbucks'a geldik. Bilgeciğim siyah çay aldı vizyonsuz.
Yoktu başka bir çay, ne yapayım?
Şöyle size bombamı göstereyim mi? Şu Alman pastası gibi olanmış. Bunun sanki hamur gibi bu ya. Bu da bomba. Bu arada değiştim şu an. Evet, soğumuş. Ben bu Alman pastası olanını bayağı beğendim. İçindeki kreması çok güzel. Krema değil aslında, çikolata.
Hı hı.
Sadece hamur olması birazcık dezavantaj ama kek gibi bir şey istiyorsanız bu bayağı iyi. Birazcık deniz havası alalım dedik. Bir kültür parkına gittik Bilge ile beraber. Orada fotoğraf döndüreyim mi sana da? Orada fotoğraf çekindik. Şimdi burada <laughs> fotoğraf çekinmeye geldik. Sonra ne yaparız?
Konak.
Konağa gideriz sonra.
Biz lise gezisindeyken geçtiğimiz bu köprüden geçiyoruz. Bilge Hanım bizi bir tatlıcıya götürüyor. Ne yiyeceğiz?
Kazandı.
Kazandibi yiyecekmişiz beraber. Bu arada bu şapkayı çok beğendim. Siyahını da alacağım. Güzel değil mi?
Güzel.
Işık bayağı kötü ama Bilge beni, hanın adı neydi Bilge?
Kızlar ağası.
Kızlar Ağası Hanı'na getirdi. Burada kahve içecekmişiz. Daha sonrasında zaten söyledim, tatlı yemeye gideceğiz. Kaç fotoğraf çekildik. Öyle gidiyoruz şimdi.
İsmail amcam o zaman normalde kredi kartını ödeyeceği şeyi o ay ödemesini yapması lazımdı. Ödemeyi yapmadı, ona verdi.
Bilge kahvelerimizi söyledi. Birazdan kahve içeceğiz. Şöyle gösterebilirim. Aslında çok çok güzel bir yer. Sevdim. Bayağı bir antika var. Gezdik biraz içini. Şu taraflarda belki görebilirsiniz antikaları. Böyle eski paralar falan var. Benim de bir huyum var. Mesela böyle eski özel paraları biriktirmeyi çok seviyorum. İşte 15 Temmuz parası, 100. yıl parası falan filan. Böyle şeyler benim hoşuma gidiyor. O yüzden burayı beğendim. Babam olsa aşırı beğenirdi. Çünkü bir sürü oyuncak var. Burnum niye bu kadar <laughs> kızarmış?
Soğuk çünkü.
Evet, gerçekten soğuk ve yağmur başladı. Bu arada eyelinerımı çok güzel çekmişim. O kadar uğraşmama değmedi mi? Değdiğini söyle.
Aslan burcusun, kudurtmak istiyorum.
Öyle bir vakitte gelmişiz ki tam yağmurun ortasında kaldık. Bak, bitkisel ürünler tam bana göre. Şu an bir hana daha geldik. Burada gezelim dedik.
Çıktık.
Hatta çıktık, evet. <laughs> Buca'ya geri dönmeyi planladık. Çünkü neden? Çok yağmur yağdı. Hatta saçım da bozuldu. Bayağı bozulmuş. Aslında o kadar bozulmamış. Yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğimizi bilmiyoruz. Buca'da karar veririz. Belki sipariş veririz diye düşündük. Alabilirim onu da. Fotoğraf çekildik bol bol. Canım arkadaşım Çilekeş beni çekti. <laughs> Şimdi Buca'ya döneceğiz. Şöyle küçük muz, armut, elma aldım. Yerim diye evde. Burada da sağlıklı beslenmeye devam. Günaydın. Yeni bir günden. Bugün ikinci gün. Gözüme bakın, bir tanesinde eyeliner yok. Birinde var. Starbucks'a geldik çünkü dersime gireceğim. Kahvaltı yapacağız burada. Zeytinli açma aldım. Ondan sonrasında da artık bir yerleri gezmeye gideceğiz büyük ihtimalle. Ben tabii şu eyelinerımı tamamlayabilirsem önce inşallah. Bilge'yi bekliyorum şimdi. O büyük ihtimalle bir şey alıp gelecek.
Ondan sonra ben dersime gireceğim, kahvaltı yapacağım. Onun okuluna gideceğiz buradan da. Bugün birazcık erken ve uykulu başladım. Otobüs sesinden şu an bizi duyuyor musunuz bilmiyorum ama maratona başlıyoruz.
Yoruldum. Ben yorgun.
Yok, sabahtan yoruldu. Gece 3'te yatarsa böyle olur.
3 değil.
Kaç? 4. Bir de söylüyor utanmadan. Bilgeciğim bizi bugün asansöre getirdi. Biraz yürüdük ve soğuktu. O yüzden üşüdük aslında. Ama manzaraya değiyormuş gerçekten. Şimdi birazdan size göstereceğim. Asansörün içindeyiz. O kadar soğuk ki bir şey yapamıyoruz. Sadece bakıyoruz, fotoğraf çekiyoruz. Bilge deliriyor fotoğraf çekiyor.
Öyle bir düşüncem yoktu ama.
Şimdi arkadan manzarayı göreceğiz birazdan. Bu arada tatlı yemeğe gittiğimiz zaman şarja takabilirim telefonumu. Powerbank evde unuttuk. Evet. Çok havalı ya. Arkadaşlar süt çiçeğinden sade kazandibi aldık. Şöyle yiyeceğiz. Şarjım 3 olduğu için çekebilir miyim bazı şeyleri bilemiyorum. Ama şarjımı doldurduktan sonra devam edeceğiz. Şu an %1 şarjımla vlog çekiyorum.
Yandan
Şeye bineceğiz.
kaynak yapacağız.
Neye biniyoruz?
Vapura biniyoruz.
Vapura biniyoruz. Karşıya geçeceğiz. İz buldum. Telefonu şarja taktım. Aslında şurada oturuyorduk ama yerimizi kaptılar biz içeriye geçince. Şimdi Bostanlı'ya geçiyoruz. Maalesef telefonumun yeri doluyor. Umarım bu videoları çekip editleyebilirim. Çünkü çok güzel bir gezi oluyor. Güneş bizi mis gibi ısıtıyor. Şöyle vapurdayız. Gidiyoruz. Bostanlı'ya gideceğiz. Orada bir tane alışveriş merkezi varmış. Orada oturup bir kahve içeriz. İşte tuvalete <laughs> girerim ben bir. Ondan sonrasında yemek yeriz diye düşündük. Sonrasında Bilge'nin arkadaşının yanına gideceğiz. Orada kalacağız.
Videoyu Bilge'yi rezil etmek için çekiyorum. Baştan da söyleyeyim. Şöyle gösterebilirim bence. Yemeğimiz geleli 7 dakika oldu ve Bilge bitirdi. Aç. Aç. Büyütemiyorum şu an. Büyütemedim. Hayır, büyütüyordu normalde. Ve Bilge'nin kilosunu söylüyorum size. 38. Kaç? 39. Bilge'ye kefirini içirdik. <laughs> Orman meyveli. Yarasın kardeşime. Şimdi ben de bir bomba yedim. Gerçekten bomba krizine girecek olabilirim. Ve yerim ben bu arada 5-6 tane daha. Paket yaptırdım. Kaldırmayacağım şu anda ama şöyle 12'li işte karışık Nurtenciğimle Gürkancığıma götüreceğim.
Annişle babiş.
Aynen. İyi ki doğdun ya! İyi ki doğdun ya! Bilmiyordum ya. Nasıl hatırlarsın? Sağlık, mutluluk, para. Ben bunu yarın giyecektim.
Ben sana simit veririm.
Şimdi karşılıklı pas.
Bana küçük dilim ver.
Tamam.
Ben buradan.
Hangi? Yok, böyle olmuyor. Dur. <laughs> Kendilerine mi yediriyorlar o zaman?
Ne bile. Neyse gel biz be.
Şöyle.
Ben gülerken yiyemem. Kötü bu arada. İğrenç.
Anlamadım. Dur, kekinden bak, yersen anlarsın.
Bu
Yani bayat biraz.
torbacı gibi.
Evet, torbacı gibi sabahın 7'sinde havaalanında kahvaltı yapıyoruz.
Dün geceden sonra.
Dün gece olaylı gece size anlatamadım.
Niye anlatıyorsun?
Ben cumartesi günü İzmir'den döndüm. Bilge de bugün dönüyor. O 1-2 gün daha ailesiyle beraber durdu. Onlarla beraber arabayla eşyalarını getirecekler.
Pazar günü ben izin almaları gerektiğini söyledim aslında. Boşuna bir gün durmalarına gerek yoktu ama kendileri öyle karar verdiler. Bir deşarj tatili gibi geldi diyebilirim. Aslında farklı bir amaçla gittik ama daha çok gezdik, bir şey yapmadık. En son gece bir Bilge'nin kıyafetlerini yerleştirdim. O kadar. Bilge'ye de buradan teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsa beni gezdirdi, kahrımı çekti sağ olsun. Güzel vakit geçirdik beraber. 3 gün 4 gece gibi bir şey oldu. Umarım daha nice tatil videolarında, gezi videolarında görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz, eğlendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.